Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugün dengelerin değişeceğini ve Gondor'un da artık bu hikayede bir yerinin olduğunu gururla söyleyebilirim. Geçtiğimiz günlerde paylaştığımız videolarda biliyorsunuz ki yıkılışımızı, yenilişimizi, bununla ilgili bütün videoları zaten paylaşmıştım. Ama tabii ki de oyunu birlikte oynayan kazanır diye bir tabir var. Şu anda haritayı gördüğünüz gibi, bakın bugün unutmayın. Şu anki videoda haritayı gördüğünüz gibi haritanın çoğunluğu Arnor, Rohan ve Mordor'a bağlı. Yani bu ne demek oluyor? Oyunda 3 ittifak var. Onun haricinde direnen bir Gondor, mücadele veren bir Lindon, yukarıda toprak kavgası veren bir Run, bir Cüce ve bir Angmar. Yani ortaya karışık bir durum söz konusu. Yani tam olarak daha olayları anlayabilmiş değiliz ama bizim tek bir hedefimiz var. Oyundaki herkes arkadaşlar. Kimseyle ittifakımız yok. Şimdi bakın şöyle göstereyim ben size. Şimdi burada çok ciddi bir savaş verildi. Kademe kademe gidecek olursak. Şurada çok ciddi bir savaş verildi ve bu topraklar hep Arnorlardan arındırıldı. Bakın burada gördüğünüz gibi verilen mücadelelerde kimlerin savaştığı hemen hemen bütün Arnor ve bütün Gondor'un birbiriyle savaştığı ortada. Sonrasında biliyorsunuz Nan Neflu'yu almak demek otomatikman Andrast'ı da almak demek. Zaten şu anda biz oyunun en kilit yerlerinden birini aldık. Ama aynı zamanda burada hala alamadığımız bir Lebennin, Pelagrin durumu var. Dorennel durumu var. Ama şu anda bulunduğumuz durumu değerlendirecek olursak Nan Neflu'yu alabilmiş durumundayız. Peki ne yapıyoruz? Nereye ilerliyoruz? Ve oyunda hedefimiz ne olacak? Tabii ki de Andrast'ı alacağız. Devamında Druveit Laur'u da alacağız. Ve devamında geçmişte paylaştığım videoları görürsünüz hemen hemen. Enedwaith'te bir savaş veriyorduk. Biz zaten buradaydık. Enedwaith'te mücadele veriyorduk. Bakın şuralarda bir mücadelemiz vardı. Hatta ben de şu geçitten bir gidelim. Evet, bu geçitte savaş vermiştik. Ben de buralarda bir yerlerdeydim ya. Şurada bir 300'lük bir ağacım vardı herhalde. Bakalım bir. Heh. Aynen buradaydım işte arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Şurada da kalem vardı şurada bir yerde. Bu bölgeyi tutuyorduk. Şu bölüm Isengard'ındı. Senaryo nereden başladı? Birilerinin Arnor'a Isengard'ı peşkeş çekmesiyle başladı. Sonrasında çoğalan ve yeni Rohan o zamanlar yenik durumdayken Rohan'dan bırakıp Arnor'a geçenler üstünlüğü fırsat bilip üstümüze geldiler. Bize de Gondor'u dar ettiler. Etmedi değiller ama bu saatten sonra olacak.
Şöyle olacak arkadaşlar. 2 günde bir, 3 güne bir bir video gelecek. Ve gelen her videoda Baba Kardeşliği'nin bu sunucuda verdiği mücadeleyi ve mücadele sonucunda teker teker toprakların alındığını göreceksiniz arkadaşlar. Andrast'ın en kısa süre zamanda alınacağına emin olabilirsiniz. Sonrasındaki hedefimiz Druveit Laur ki çok zor olmayacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi 3-5 tane fort var. Zaten devamı kaçtı gitti yani. Bakın şöyle bakacak olursanız arkadaşlar şu durumda şu anda bir şey kalmamış yani. Bu fortları falan yakında temizlerler. Millet burada zaten çatır çatır bakın farmını yapıyor herkes. Güzel güzel fortlarını dikiyor. Yavaş yavaş buradan böyle yukarı devam edeceğiz. Tabii ki de hedefimiz şuradan devam ettiğimiz zaman şöyle Druveit Laur'a gitmek. Herhalde buradan şöyle gidebiliyor muyuz? Direkt bakalım dikine dikine dikine. Kale sağ tarafta. Şöyle yapınca dağlara yanaşıyor. Olmaz. Şuradan herhalde geçitten mi geçmemiz gerekiyor? Bakalım. Dereler boylar gözüküyor. Aynen arada bir dere var. Buradan devam edip geçitten geçtiğimiz zaman buradan nereye geldi? Dağlara geldi. Şuradan geçsek. Buradan devam etsek şöyle devam edelim. Buralardan bir yerlerden gidiyor olması lazım. Burada geçit var. Geçitten karşıya geçeceğiz. Ya buralara da hiç gelmedik ya. Burada gene bağlantılarımız var. Güzel. Ya bu aralarda adamlarımızın olması iyi. Yani yollarımızın olması iyi. Buradan geçip böyle gidebiliyor muyuz? Aynen ha, buradanmış bakın. Evet, fortlar dikilmiş. Buradan geçişimizi sağlayacağız. Buradan böyle devam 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 dağların dibinden. Devam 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 devam. Hop, geçide geldik. Bu geçidi de buradan alıp şöyle karşıya geçip devam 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 devam. Hop, biraz aşağı indik mi? Ve Druveit Laur'dayız. Zaten Druveit Laur'u aldığımız zaman direkt hedefimiz şuradan Enedwaith olacaktır. Galiba yanılmıyorsam. Buradan da Enedwaith'e geçebiliriz. Aslında direkt Enedwaith'e geçmek daha kolay. Buradan bence. Herhalde öyle yaparız biz de büyük ihtimal. Enedwaith'e geçtiğimiz zaman da Arnor beklesin krallığının çöküşünü arkadaşlar. Yani şu an durum bundan ibaret. Umarım bakacağız, göreceğiz. İlerleyen zamanlarda ne olur? Şöyle haritayı siz değerli kardeşlerime göstereyim arkadaşlar. Şu anki haritamızın durumu bu. Bakın çok canlı, çok hareketli ve çok savaş dolu. Güzel videolar, güzel savaşlar sizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.